Isparta Ortak Akıl İş İnsanları Hareketi kurucusu Tufan Tural ve beraberindeki iş insanları Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Ziyarette Ortak Akıl İş İnsanları Hareketi hakkında Başkan Başdeğirmen'e bilgi aktaran Isparta Ortak Akıl İş İnsanları Hareketi kurucusu Tufan Tural, amaçlarının şehirde üretim yapan, istihdam sağlayan ve ihracatı hedefleyen iş insanlarını bir araya getirmek olduğunu ifade etti.
Değerli başkanım, biz Isparta'da üretim, istihdam, Ar-Ge noktasında faaliyet yürüten firmaların içinde bulunduğu bir topluluğuz. Biz buna Isparta Ortak Akıl İş İnsanları Hareketi diye isimlendirdik. Amaç ve gayelerimiz Isparta'da üretim yapan, istihdam sağlayan, ihracatı hedefleyen arkadaşları bir araya getirmek. Bu noktada da bir hareket oluşturduk. 2 senedir faaliyetler yürütüyoruz. Madem biz bu kadar etkin bir rol alıyoruz, bu arkadaşları bir araya getirelim ve Isparta İş Adamları Hareketi kurduk. Şu anda faaliyetlerimizi anlatıyoruz, neler istediğimizi anlatıyoruz. STK'larla bir araya geliyoruz. Bugün sizden de ihracat yapan, üretim yapan, istihdam sağlayan bu harekete, bu topluluğa destek vermeniz, bizi yanınızda görmeniz için sizleri de ziyaret ettik değerli başkanım. Amaç ve gayelerimiz bunlar. Hareket olarak oluşturduğumuz bu topluluğu artık Allah nasip ederse önümüzdeki ay platforma çeviriyoruz başkanım. Böyle geniş kapsamlı sizlerin de katılımınızla güzel bir lansman çalışması yaparak bunu platformlaştırma hedefimiz var Sayın Başkanım.
Kendisinin de meslek kuruluşları kökenli olduğunu ve bu tür çalışmalardan memnuniyet duyduğunu belirten Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Ortak Akıl İş İnsanları Hareketi'nin yaptığı çalışmaların değerli olduğunu söyleyerek, bize düşen bir vazife varsa sizlerle beraber oluruz şeklinde konuştu.
Çalışmalar yapıp bugüne gelmem sizleri görünce beni de memnun ediyor aslında. Yani bizler o günlerde bu çalışmaların ne kadar heyecanlı, ne kadar istekli, ne kadar bir yerlere varmak için koşarak gelen kişiler olduğunuzu bilerek sizlerle konuşuyorum. Bizler de sizin zamanınızda, sizin yaşlarınızda bu çalışmaların içerisindeydik. Ve o günden bugüne kadar da Rabbim nasip etti. Birçok hizmetler yapmak durumunda kaldık. Birçok fuara gittik. Tüm üyelerimizi yurt içi ve yurt dışı fuarlara götürdük ve onların çok faydalarını gördük. Benim her zaman şunu söylüyorum, bir sloganım vardı. Isparta dışına çıkmadıkça Isparta'ya hizmet edemeyiz. Eğer her şeyi Isparta'da beklerseniz, ben Isparta'da bir şeyler yapacağım derseniz hiçbir şey yapamazsınız. Çıkmak zorundasınız. Biz önceleri ilk etapta sınır komşularımızın bütün ticari faaliyetlerini ziyaret ettik. Onlarla hoş sohbet ettik. Bu konularla istişarelerde bulunduk. Ondan sonra komşularımızın komşularını dolaştık. Öncelikle böyle başladık. Sonra işte Manisa'ymış, Antep'miş, Kayseri'ymiş, Samsun'muş bu yerlerdeki sanayileri çok dolaştık. Gittiğimiz yerlerde sadece bunu nasıl üretiyorsun değil, onun ambalajına, Nasıl ambalaj yapıyorsun? Satış neler var? Neler yapıyorsun? Satış pazarlamada neleri kullanıyorsun? Nerelere satıyorsun? Bunlar çok dolaşa dolaşa çok güzel sonuçlar elde ettik. Ticaret odası zamanımızda o kadar çok ülkeye gittik ki hep gittiğimiz zaman üretenle, onun içerisinde bulunan, üretimde bulunan ve pazarlamada bulunan herkesle gittik. Hindistan'a gittiğimizde elma üreticilerine götürdük. Hindistan'da 1,5 milyar insan yaşıyor. Biz gittiğimizde Türkiye'nin elmasını tanımıyorlar. Ama çok da elma tüketiyorlar. Çin'den alıyorlar. Dünyanın en büyük üreticisi Çin, ikinci Amerika, üçüncü biziz. 3,5 milyon ton elma üretiriz biz ülke olarak. Bunun 1,5 milyona yakınını Isparta olarak biz üretiriz. Türkiye'de de biz birinciyiz. Biz elma deyince 7 tane firma bizi bekliyor elma ile görüşmek için. Elimizde numunelerimiz var. Hemen ilk etapta 20 bin ton ben bu elmadan istiyorum dedi. Tam da böyle elmanın sezonu bitmişti. 20 bin tonu bulmamız mümkün değil. Rahmetli Hasan İnce vardı. Dedi ki ben 5 bin ton verebilirim. Bir tek onda var elma. Diğerleri istediler, onlara birer konteyner gönderdik öbür alıcılara. O bir konteyner elma bugün bizim Türkiye genelinde %4 ihracat yaptığımız elmayı sadece Isparta ihracatını %26'ya çıkardı. O tanıtımdı. O gün gidip onlarla çalışmamızdı. Ve bugün Isparta'nın tüm elmasını Hindistan tüketiyor, biliyor musunuz? Bu 4 sene önceki bir çalışmaydı. Yani biz burada eğer ki bu şekilde çalışarak sizler bir şeyler yapmak için mücadele verirseniz mutlaka başarılı olursunuz. Yani burada yapmış olduğunuz çalışma çok değerli. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani mühim bir iş yapıyorsunuz. Bu konuda bize düşen bir vazife varsa da biz sizlerle beraber oluruz. Yardımcı oluruz. Sizin amacınız Isparta ekonomisine katkı sağlamak. Isparta'nın bilinirliğini artırmak. Yani sizleri böyle bir çalışma içerisindeyken biz de sizin yanınızda oluruz. Nereye kadar gidilmesi gerekiyor sizlerle gideriz. Önce platform, ondan sonra federasyon, ondan sonra konfederasyon. Tabii ki buradan çıkması çok önemli. Ana kaynağının burası olması çok önemli. Buradan büyümek çok güzel bir şey. Yani bu konularda biz sizlerle beraber oluruz. Bize düşen bir vazife olursa da çekinmeden bizimle paylaşabilirsiniz.
Tufan Tural, Başkan Başdeğirmen'in geçmiş dönemde Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı yapmasının, bu konularda tecrübeli olmasının kendileri için önemli olduğunu belirterek, bizlere katacağınız değerler, bizlere yol göstermeniz bizim için önemli ifadelerinde bulundu.
Sayın Başkanım, yani geçmiş dönemlerde Ticaret Başkanlığı yapmanız, bu konularda tecrübeli olmanız bizler için önemli. Bundan dolayı sizlerin bize katacağınız değerler, bize yol göstermeniz bizler için önemli. Bundan dolayı hem sizinle, Isparta Belediyesi ile işbirliği yapmayı önemsiyoruz. İnşallah daha defaatle yanınıza geleceğiz, ziyaret edeceğiz, dertlerimizi anlatacağız, çözemediğimiz konuları sizlerle paylaşacağız. Sizlerin de tecrübelerinizden yararlanacağız.
Hep beraber inşallah yapılması gereken çalışmaları yapalım.
Hepimizin amacı bir, memleketin, ülkemizin bir basamakta ileri gitmesi. Isparta olarak biz bir basamak ileri gidersek ülkemiz de bir basamak ileri gider. Alttan ittirdiğin zaman trenin vagonunu lokomotifte yürüdüğü gibi biz bir şey yaparsak ön tarafta yürür. O zaman memleket için, ülkemiz için yapılması gereken her şeyde hepimizin olduğu gibi bizler de bunun arkasından devam ederiz, destekleriz inşallah.
Ziyarette Başkan Başdeğirmen'e Ortak Akıl İş İnsanları Hareketi kurucusu Tufan Tural tarafından plaket takdim edildi.